Herkese merhaba, ben Ezgi. Bugünkü konumuz kış meyveleri, kış sebzeleri ve onların yararları. Kış aylarının sonuna geldik artık, Şubat ayındayız malum. Ben de bu son aydan alabileceğimiz en büyük verimi almak istiyorum. Hem bağışıklığımız açısından hem çeşitli hastalıklardan korunmak açısından. Bakalım bu konuda beslenme ne diyor? Öncelikle havuç. Kesinlikle çok önemli bir A vitamini kaynağı. Peki havuç nelerden korur? Ne faydalar sağlar? Sivilcelere, aknelere birebirdir. Cildinizi parlatır, derinizi güzelleştirir, gençleştirir. Kısırlık problemine engel olur. Bağırsaklarımızın düzenlemesinde yardımcı olur. Ve antioksidan özelliğiyle kardiyovasküler yani kalp hastalıklarına karşı bizi, bedenimizi, kalbimizi korur. Ayrıca küçük çocuklar için de iştahsızlığa birebirdir. Şöyle bir püf nokta vermek istiyorum ayrıca. Havucun emilimi, sindirimi pürede daha kolaydır. Yani bebeklere, çocuklara havucun püre halini tavsiye ederim. Evet, bir sonraki sebzemiz ıspanak. Ispanak A vitamini, B vitamini, manganaz minerali ve demir minerali açısından çok zengin bir besindir. Peki neye yarar sağlar ıspanak? Ispanak öncelikle bağışıklığımızı çok güçlendirir. Kış aylarında kesinlikle ihtiyacımız olan bağışıklığı aşırı fazla derecede yükseltir. İştahsızlığa çözümdür yine çocuklara sevdirerek yedirebiliriz. Yumurtayla, ne bileyim pirinçle harmanlayarak yedirebiliriz. Ayrıca manganaz mineralini içerdiği için de üreme sağlığına birebirdir. Göz sağlığına yarar sağlar. İşte demir içerdiği için çok önemli bir demir kaynağıdır ıspanak. Anemi riskine karşı çok büyük bir savaş verir. Ayrıca kalp damar hastalıklarından da korur. Yani kısacası ıspanak bir kahramandır. Ispanak bir süper kahramandır benim deyimimle. Brokoli, evet. Yani hepimizin, özellikle de çocukların o uzak durduğu küçük ağaççıklar. Yani ben küçükken küçük ağaç derdim ama bilmiyorum artık ne söyleniyor. Brokoli, A vitamini, B vitamini, C vitamini, yani sağlıklı olan ne varsa tadı kötü deriz ya. Tadından dert yandığımız brokoli gerçekten vitamin anlamında çok zengin. Bağışıklığa, iştahsızlığa, işte kalp sorunlarına birebir. Ve ayrıca şöyle de bir püf nokta vermek istiyorum. C vitamini içeren her besin, bu brokoli olur, işte portakal olur, mandalina olur. Bunlar en az işlem görmeliler. Yani nasıl pişirebiliriz brokoliyi mesela? Ayrıca birazdan söyleyeceğim, lahana da C vitamini içeriyor.
Nasıl pişirebiliriz? Şöyle pişirebiliriz. Buharda pişirebiliriz. En az ısıl işlem görmüş şekilde veya sebze ve brokoli, lahanayı olabilecek en az şekilde parçalayarak pişirebiliriz direkt kaynar suda. Bu şekilde alabileceğimiz en büyük verimi alırız. Fakat hani portakal olsun, limon olsun, mandalina olsun, bunları biraz sonra da değineceğim. Bunların suyunu çıkarmak kendisini yemeye göre çok az vitamin alımına denk geliyor. Bu şekilde oksidasyona uğruyor ve ne yazık ki vitaminlerini kaybediyorlar. O yüzden meyve suyu mu meyve mi dediklerinde meyveyi tercih etmeliyiz ve Brüksel lahanası, lahana, kara lahana veya brokoli gibi fazla C vitamini içeren besinlerin de buharda pişirilmesini tavsiye ederiz. Evet, şimdi lahana. Lahana yüksek K vitamini içerir. Yani bu anemi riskini, kanamaların durmaması riskini düşürür. Ayrıca kükürt içerdiğinden dolayı da antikanserojendir. İştahsızlığa birebirdir. Yine az önce dediğim gibi buharda pişirilirse çok daha fayda sağlayabiliriz. Ve karnabahar. Karnabahar. Anneannem buna çiçek yemeği diyor. Bilmiyorum <laughs> kim ne diyor bilmiyorum ama çiçek yemeği diye öğrenmişim ben de. Öyle kalmış aklımda. Bu da aynı şekilde buharda pişirilerek yapılması tavsiye edilir. İştahsızlık, bağışıklık sistemini güçlendirme olarak da yine çok faydalıdır kendisi. Evet, şimdi meyvelere geldik. Açıkçası bir ipucu vermek istiyorum kendi hayatımdan. Meyvelere bayılırım. Yani günlük 3 porsiyon gibi 3 porsiyon meyve, 2 porsiyon da sebze tüketmemiz gerekiyor. Günlük 5 porsiyon tüketmemiz gerekiyor. Fakat ben meyveyi 5 porsiyon, sebzeyi 3 porsiyon falan tüketiyor olabilirim. Ama kesinlikle bu fazla. 5 porsiyon, 3 porsiyon ve 2 porsiyon şeklinde ayrılarak toplamda 5 porsiyon tüketilmesi tavsiye ediliyor. Nar. En sevdiğim meyve. Pazardan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Bilin bakalım nedir? Nar. Evet, nar, özellikle narın suyu kalp ve damar sağlığına çok faydalıdır. Bunu biliyor muydunuz mesela? Ben bilmiyordum. Görme sağlığına çok faydalıdır. Ayrıca cildi destekler. Yaşlanma karşıtı da <laughs> diyebiliriz yani. Ayrıca bağışıklığımızda da çok önemli bir rol oynar.
Mandalina, portakal. Evet, hastalıklarda hemen sarıldığımız o kutsal meyveler. Şöyle ki hastalıklarda aslında çok fazla sanıldığı kadar fazla etkileri yok. Evet, bağışıklıkta etkileri var ama sandığımız kadar bir süper kahraman değiller. Evet, hastalıklarda, bağışıklıkta rol oynarlar. Diş etlerinde, yaralarda müthiş rol oynarlar. Yara iyileşiminde, diş etlerinin kanamasının durdurulmasında müthiş etkileri vardır. Ayrıca az önce de belirttiğim gibi oksidasyona uğradıklarından dolayı sularını içmek yerine, yani işlem uygulamak yerine, sıkmak yerine, kesmek yerine daha çok işlem uygulamadan tüketmeyi tavsiye ediyoruz. Evet, kivi. Kiviye de bayılırım. İştahsızlık, bağışıklık, yara ve diş etleri aynı portakal ve mandalina'nın işlevlerini görüyor aslında kivide. Elma, yeşil elma, kırmızı elma, sarı elma fark etmiyor. Elma iştahsızlığa birebir. Ayrıca sinir sisteminde de büyük bir rolü oynuyor. Ayrıca muz da aynı şekilde iştahsızlığa, bağışıklık sorunlarına ve sinir sistemine birebir etkili. Evet. Kış ayları bitmeden çok şükür ki <laughs> çekebildim videoyu. Ben bir öğrenci diyetisyenim. Yani daha okulum bitmedi. Fakat öğrenebildiğim her bilgiyi araştırdıktan sonra ve doğruluğundan emin olduktan sonra size aktarmaya çalışıyorum. Bugünlük benden bu kadar. Başka videolarda görüşürüz. Beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.